Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir oyun oynuyoruz ve bir Roblox, yine Roblox oyunu ve her zaman yine yine yine, çünkü bir Roblox kanalı olduğumuzu biliyoruz ve bugün sizlerle arkadaşlar bir Backrooms oyunu oynuyoruz ve evet, Backrooms etrafı dolaşacağız arkadaşlar. Acaba ne olacak? Yani böyle ne bileyim, oyuna girmiştim. Bayağı gerçekçi görünüyordu. Bence dedim, bence Serkan videosunu çek dedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu arada başlayalım. Levels ne oluyor? Oğlum bu ne? He, şey gide teleportlanıyormuş. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bu oyunda acaba böyle koşma moşma diyor da şu an. Umarım canavarlar manavarlar bizi kovalamaz çünkü istemem ben böyle onları, bilirsiniz. Çünkü ben çok bağırırım. Korkunca öyle bağırıyorum ki. Bugün beden dersim olduğu için biraz yorgunum lan. Öyle, öyle bir yorulmuşum ki. Aa, koşmaktan bir sesim kısılmış valla. Ama hasta değilim, merak etmeyin. Yani hiç korkmayın. Ne oluyor? He? Oğlum etraf karanlık ya. Yarışın Backrooms'un daha iyi. Oy, kalite bayağı iyi. Baksanıza, onun için ben bunu videosu çekeyim dedim. Oyun yani iyi, fazla kasmıyor yani. Fazla kasmıyor galiba. Ne oluyor mesela, oyun duruyor. Ne oğlum, oyun fazla kasmıyor, merak etmeyin. Bir tane VHS. VHS VHS ne oluyor? Ana, keşke tıklasın. Aa, hayır ya. VHS olsa keşke şimdi. Neredeyim diyor. Burası ne diyor. Acaba nasıl olacak? Oğlum bu level level geçeceğiz galiba. Ya ne oluyor ya? Ya abi ilerliyorum, oyun atıyor beni resmen. Aa, bir adım attım, hemen oyundan çıktım lan. Ben bir şey bilemedim ha bu arada. Ne oluyor? Ha, yine beni oyuna soktu. Oyun hataya girdi. Ya kafam sallanıyor. İmdat, imdat. Oğlum bir başlayamadım oyuna ya. Ne oluyor diyor. Tamam, anladık. Devam devam, bir şey yok. Quality puanı players. Şu ne oluyor lan? Belki kasmıyor yerler. Şöyle yapsam. Belki bir kasmıyor gider var ya. Quality, evet lan, hemen harbiden bir kalite düşürelim bari ya. Valla çok kasıyor çünkü. Aşırı kasıyor. VHS olsun bari. Şuna baksanıza abi, daha beter oldu sanki. Aa! Aa! He he, başlıyoruz mu şimdi? Kafam niye sallanıyor? Bir şey yapmıyorum. Neden neden? Neden? Lan ne oluyor? Hey! Aa! Allah abi, kafam sallanıyor. Ana, ne oluyor lan? Abi ben... Ulan ben nerede kaçmışım? Ana ben sarı ya, ana ben bu arkadaşı hata oldu galiba. Diğer levele geçtim aniden. Ben bir şey bilemedim ha bu arada. Ne oluyor? Buradan kaçıyormuşuz galiba. Koşma vardı, koşalım. Koş. Koş. Abi koşunca sallanıyor. Şuraya geç diyor. Ya pembe çık önümden ya. O level nereye geldik acaba? Ben bunu hiç bilmiyorum. Gidelim bari. Gidelim abi. Ama ilerleyince kafam sallanıyor. Sakin ol Serkan, başım dönüyor galiba. Şöyle yavaş yürürsem. Tamam, sakin ol. Sakin ol, kafan dönme sakın. Ben çıkış arıyorum, çıkış. Burası ne? Ama oyuna koyunda konuşup bir şey yok. El feneri var. Oy, bayağı iyiymiş, tamam. Şöyle oyunlar istiyorum işte. Kaliteli oyunlar istiyorum ya şöyle. Aa, gözüm gitti şu beyazlıktan. Odam da karanlık zaten. Ya ne oluyor? Oyundan mı çıktım yine?
Abi ne biçim oyun ya? Ne oluyor lan? Ya her oynada bu oyunda da bir şey oluyor abi ben level 2. Ana ben yine level atlamışım. Yuh. Abi bizimkiler mi yoksa bir oyuncu bitirdiğinde diğer oyuncular da mı acaba bitirmiş oluyor? Hiç bilmiyorum bu arada. Durmadan atlıyoruz. Harbiden lan bak hep aynı oyuncular bak. Her biri aynı oyuncular. Tamam. Quality of players tamam, şimdi kaçtık. Çok garip bir şey var. Doğru düzgün kaçamıyoruz abi. Ben kendim kaçmak istiyorum yani öyle olursa çok kötü olur. He, ben buraları hatırladım lan abi. Eskiden Shrek ana arkamızda o manyak canavar kovalamaz varım. Böyle arkamızda şey vardı lan o Backrooms. Shrek Backrooms'ta vardı ya biz önce oynuyorduk. Buna geri döndüğüne göre biz de dönelim bari. Neyse biz var ya bu level arkamdan canavar kovalamış var ya. Öyle eskiden korkmuşum ki. Burası ne? Makineler var. Makineler koşmak isteyeyim. Koşayım mı? Burada ne var? Ne yapıyorsunuz? Şimdi sıkacağız buradan. Şöyle kadelim koş koş koş. Çıkış lazım bana. İmdat. Aa ne? Gaz. Ben yapacağım lan. Çık lan Bacon. Bacon bana yaptırmamaya çalıştırıyor. Tamam eyvallah ben yaptım. Ben yaptım. Ne yaptım? Bir şey yaptım. Umarım kötü bir şey yapmadım umarım. Hiçbir şey anlamadım. Neyse ben gidiyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz? Abi kafam dönüyor yeter ya. Yeter dönme başım ya. Aa amma da başım dönüyor. Kafam bir yere çarpmışım sanki. Yoksa sarhoş muyum neyim oğlum? Neyse siz boş verin benim kafamı biz devam edelim. Bak hepsi oraya gidiyor şu an. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ben de koşayım dur. Beni bekleyin. İmdat beni bekleyin. Koşamıyorum ki abi. Basıp mı tutmamız lazım? Basıp tutmamız lazım galiba. Koş koş koş. Ya beni bırakıp gidiyorsunuz lan. Ben de sizdenim oğlum. Sanki canavarın onları kovalıyor ben. Düşünsenize ne kadar tuhaf olur. Koş. Koş. Never old ne ever. Ne biçim isim lan bu? Asla bir şeyler bir şeyler diyor da. Koş. Koş Serkan koş. Bu nasıl bir oynamadım. Bu levelden koşmak biraz zor. Oğlum hepsi ileri gidiyor. Ya abi beni bırakıp gittiniz ya. Bayağı uzunmuş var ya arkamdan bir baktım ya. O eski anılarım canlanır. Şuradan arkamdan bir şey koştu var ya kalpten ayrılırım bu arada. Abi kovalasın ya iyi bir şey olsun bence. Pardon macera olsun iyi bir şey olmasın diyorum da. Şöyle bir aksiyon olsun şöyle arkamızda canavar kovalasın. Koş. Gerçekçi Backrooms koş. Yani çok çok gerçekçi nedense kafam çok sallanıyor bak. Bir şey yapmıyorum koşuyorum sadece koş. Ana herkes gitti lan. Beni unuttular ya. <laughs> Koş kardeşim hadi koş ya. Bekleyecek miyiz? El freni açalım. Açtım. Koş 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 koş. Amma ne zaman bitecek oğlum bu? Ne? Amma da uzunmuş. Aa, hepsi gitti lan bu arada. Oyundalar da hepsi. Never Old and Erenen özellikle. Hadi. Bit artık. Ay etrafları karanlık oldu. Şöyle ışık kapasam. Oy ya baya. Ne oluyor lan? Ana yine bitti ya abi. Ben mi bitiriyorum? Onlar bitirdiğinde merkez bitiriyor oluyor. Onu hiç bilmiyorum bu arada. Evet aslında öyle olmalı bence. Keşke öyle olmasaymış. Ben bir kendimi bitirmek istiyorum.
Ha bak bak, hemen böyle birisi bitirdin, evet. Aa, şimdi şeye geldik. Binalar vardı ya. Eminim şu an gördüm var ya. Şöyle bir Backrooms'a başlayalım. Backrooms. Uy, nereler? Şu avatarına başlayacağım he. Ne oluyor, burası ne? Merhaba. Oy, bu binalara bayılıyorum. Bu levele bayılıyorum abi. Nasıl böyle kasmıyor oyun bu kadar fazla? Şu ikimiz orada birisi bana bakıyor. Ne haber? İkisi de bakıyor bana. Çok yakışıklıyım ya. Kirli bu bana niye bakıyor Kiril? Kiril Kiril koş. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aa! Oyunda korkunç bir şey varmış, onu anladım bu arada. Aa! Korktum ben lan, bir şey oldu. Esra lan daha yeni şey geliyor, rozet geliyor. Anne bir ses geldi lan, ne oluyor lan diyorum. Oyunda korkunç bir şey var belki. Canavar manavar kovalayacak bence, onu söyleyeyim. Keşke kovalası var, çok istiyorum. Arkamızda şöyle koşan bir adam olsun. Ya hadi varsa böyle. Ha, exit. Ha, sonunda gerçekten buldum. Koş. Ha dur lan. Oha. Hayır, yanılmışım. Atlasam kesin öleceğim. IC atlasın IC. IC atla IC. IC atlasana IC. IC atla. Aa, atladı. <laughs> Çok iyi oldu lan. Atladı adam bu arada. Bence o adam öldü. Ben geri döneyim. Bence o adam düştü ya şu an. Birinci levelden yeniden başladı. Ben en iyisi şöyle devam edeyim. Çıkış arayalım. Kiril. Kiril. Ya yine ne oluyor ya? Ha! Ne oluyor oğlum ya? Sadece böyle olursa zaten çok saçma. Adam gibi canavar varsa gelsin vallahi abi. Korkmuyorum. Gel lan. Abi ben canavar istiyorum. Beni kovalamasını istiyorum. Beni jumpscare atmasını istiyorum. Her şeyi istiyorum. Ha, çıkış bu bence. Bu mu? Merhaba. Kapı mı bu? Çıkmak istiyorum. Ne oluyor lan? Ana nereye? Aa, buraya geldim. Merhabalar. Aa, Kiril bu da abi. Kiril niye hep buradasın ya? Diğer oyuncular nerede abi? Kiril'le durmak istemiyorum ben. Kiril, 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 Kiril. Koşalım biraz şuraya. Şurada mı lan? Şuraya bakalım bir. Koş. Bura mı? Bu ne? Bu ne? Aa bak yine ışınlandım. Ya ne kadar tuhaf. Başım döndü iyice ya. En üst kattayım bu arada şu an galiba. Galiba en üst kattayım ya. Abi niye ilerleyemiyoruz? Birisi bitirsin artık şu oyunu. Şuraya mı gitsem? Gitsem mi lan, gidiyorum. Ne var? Aa dur lan, burada bir şey var. Bu I demek. Bu işaret demek. Ne oluyor lan bu şimdi? Anlamadım. Bence bir şifreli bir şey. Oo, va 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 va. Bıktım ya hep böyle bir manzarayı görmek. Bina manzarası. Apartmanlar. Türkiye'de max apartmanlar valla böyle. Hiçbir şey anlamadım. Az önce şurada I kalp diyordu. Ha buradan gidiyor. Bence bitirmeye başladım. Ya yine birileri var ya. Ben tek başıma yapmak istiyorum. Çünkü oyunun kahramanı ben olmak istiyorum. Exit. Exit ya yine mi ya? Of. Oraya mı gitsem? Abi atlasam mı? Atlayayım mı? Arkadaş atlayayım mı? Atlayayım mı lan? Atlayayım mı? Çok merak ettim. Atlasam ne olacak acaba? Sen kaçamıyorum. Adamlar sen bitiremiyor oyunu. Bence atlıyorum hadi. Hadi bismillah. Atlamak diyor. <laughs> Düştüm. Ne oluyor? Canım bitti. Ne oluyor lan? Ana orada bir şey gördüm. Yine mi başladık? Ha yine mi başlamışız? Aa ben de bir şey oldu sandım. <laughs> Oo imdat, ben bunu bitirmek istiyorum. Şuradaki adamın yanına gideyim. Aa bitirdiler. Aa bitirmiş birisi. Aha, sonunda hiçbir şey yapamadım. Gidiyorum beleşe gidiyorum. Hayır bir şey yapamıyorum ki. Oyun kasıyor. Anlamadım, annem ışınlanıyor. Anlamıyorum. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor ya?
Hep şu Never o Reven'le ilerliyoruz. Şimdi nereye geldik? Şöyle ben Backrooms severim oğlum, böyle Backrooms videolarını hep çekmek isterim. Çünkü Backrooms güzel bir şey. Bu arada istesem şurada ses sohbet açabilirim de çok kasar. İstemiyorum. Bak şimdi ne oluyor? Neredeyiz? Ana ben bu leveli hiç bilmiyorum ki. Bu leveli hiç görmedim. Ben yoksa ben Backrooms çok iyi bilirim arkadaşlar. Ben Backrooms'u severim. Backrooms beni bir rahatlatıyor. Daha bu leveli hiç bilmiyorum. Nasıl bir şey bu? Tamam lan, ben anladım direkt bence. Bu kapıların birisini bulacağız. Ne oldu lan? Aa, yaptım galiba. Yapmadım. Ya of. Bence bu kapılardan biri çıkışa gidecek. Onu söyleyeyim. Dur şöyle bir ileriye gidelim de. Bul lan, bir var. Şöyle hepsine gidelim. Var mı? Hayır, olmadı. Şuraya gidelim. Oluyor mu? Oluyor mu kardeşim? Oldu mu? Olmadı. Devam edelim. Boş ver. Koş. Gidemiyorum. Ay, ileri gidemiyorum. Gidemiyor mu? Ha, zıplamak var. Gidemiyorum. Hayır. Neyse, geri dönelim bari. Koş koş koş. Ana herkes gitmiş. Hayır ya abi. Kirille kaldık yine. 2. Bu niye mor? 2 mor ya, sanki farklı bir şey. Tıkla tıkla, olmuyor olmuyor. Hayır ya, diğerleri gitti. Şimdi ben ne yapacağım bununla? O adamlar tamamladıklarında ben de bitirmiş oluyordum. İleri gidemiyorum ki, onlar nereye gitti aniden? Hepsi oyundan çıktı bu arada. Bence diyorum. Yoksa ben ne yapacağım bilmiyorum ki. İmdat, burada kaldım. 37. 37 bir şey var mı? Yok galiba, yok o zaman. Fun. Aa, buldum galiba. Aa, buldum. Fun. Fun diyor gülücük surat. Olmadı mı? Olmadı abi. Ne oluyor lan? Fun diyor, bir şey olmuyor. Eğlence diyor, ben de bir şey olacak sandım ya abi. Korkuttunuz ya. İçeri girmek istiyorum. Açın kapıyı. Fun gülücük surat şey aç aç beni kafayı. Bu da değilmiş. Hayır. Sanki bir şey varmış gibi de. Bu ne? Bu neymiş? Exit. Ya hayır, exit diyor, yok. Exit ya, dur dur, kapı var. Kapı var, ben boşuna mı dolaşıyordum? Burada bunca zamanda bir kapı varmış. Door. Open door. Aç kapıyı. Kirli gitmiş lan. Aa. Aa. Ha. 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 Anladım şimdi, tamam, şimdi anladım. Hemen bunu yapalım bence. Şimdi başlıyoruz. Mor sayılardan başlayacağız bakalım. Nasıl şifreymiş. O zaman koş. Koş. En baştan bence sayalım mı? Tamam, öyle yapalım. En başa doğru koşalım. Gidebiliyor muyuz baba? Abo, amma da varmış. Neyse, koş. Koş Kiril. Kiril koş. Kiril yok ki. Abo. Kiril'e bak. Kiril de orada. Kiril, sayıları söyle chatten. Bakayım, koş. Koş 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 koş. Bence yoktur ya abi. Oğlum bu ne? 3999. Koş. Ya yeter abi ya. Mor yok ki burada hiç. Abo, bu arada bu 90. Evet, 61. Ne oluyor oğlum? Burada hiç sayı yok mesela. He, bence burada bitiyor. Az şükür bitiyor, tamam. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle koş. Koş koş. Koş arkadaşlar. Tamam, mor sayıları anlayacağız. Anladım. Çok iyi anladım. Oha, manyak gibi sayılar var. Metro. Ha, metroymuş. Metro gidebiliyor muyuz? Metro. Metro gidemiyormuşuz. Tamam, boş ver, gidelim. Biz mor sayı bulmamız lazım. Mor sayıları. Koş. Ya koşsana ya. Ne kadar yavaş koşuyorsun.
Mor sayılar neredesiniz? Az önce gördüm ben o mor sayıları. Şimdi ben o mor sayıları bulacağım. 9 5 5 5 5. Ben onu yapmadan videoyu bitirmeyeceğim bu arada. O mor sayıları çok merak ettim. Acaba ne olacak? Ha, diğer levele geçeceğiz. Ona eminim de. Şu mor sayılara bakacağım. Ah, bir tane bulduk mesela şurada bakınsa. 4. Chat'e yazalım. 4. Şöyle. Bas abicim. Çok kasıyor. Şöyle 4. 4'e tıklayalım. Tamam, devam et abicim. 4. Başka ne var? Burada tamam. Ünlem işareti abi. Böyle garip bir şeyler var da korkuyorum. Kiril ne yapıyorsun? Neyse. 37 4 37. Yapacağım arkadaşlar ben onu. 37 4 37 37. Koş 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 koş. İmdat. 2 2. Ben arkadaşlar bence videoyu durdurup yapayım arkadaşlar. Bence yapayım, tamam dur. Kiril ne bakıyorsun? Devam ediyoruz arkadaşlar. 2'den sonrası arkadaşlar başka bir şey yokmuş. Kiril orada kaldı bu arada. Kiril bu arada söylemeyeceğim. Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Aslında bir şey olmamış aslında. 2'den sonra başka yerler yoktu neyse. Şimdi arkadaşlar şifreye bakalım. Benim zekam yakıyor bu arada. 4 3 4 3 7 2. Doğru değil mi? Aa doğru. İşte bu. İşte zekam yakıyor arkadaşlar. Böyle olacaksınız işte. Ana ne oldu? Aa oyun bitmedi hayret. Neredeyiz? Merhaba. Aa bizim sarı yer lan. Abi biz orayı bakıyormuşuz lan abi. Biz ne kadar çakalmışız. Ne oluyor lan? Ben bu şifreyi açtım. Siz ne diyorsunuz lan? Koş. Ana Backrooms'a bakıyormuşuz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Elevator. Konuşamadım pardon. Asansör gel. Asansöre bineceğiz. Abi bak ışınlanmayalım. Direkt asansöre binmek istiyorum. Asansör. Çağırdım. Gelmiyor. Aa geldim. Aa işte bu be, asansöre biniyorum. Ne? Bitti. Benim sayemde adamlar bitirdi lan. Abi ilk defa level bitirdim. Wow, neyse arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Tek yapacağınız şey abone like arkadaşlar. Hızlı bir bitiş yaptık. Nasıl bir level olduğunu merak ettim acaba. Şimdi ne level yapacağız? Abi bak bütün adamları ben buraya getirmişim. Ne oluyor burada? Merhaba. İyi bir levelmiş var ya, kafayı yerim. Devam et. Neyse arkadaşlar tek yapacağınız şey abone like. Böylece burada bugün de manyak bir kaliteli oyun oynadık. Oyun fena değil aslında, bayağı beğendim. Şimdi burası ne? <laughs> Burayı merak ettim. O öyle video bitirmeyeceğim. Abi burası ne? Abi ya. Of fuck. <laughs> Abi bir de iyi bir levelde o video bitiyor. Ne abi kafam düzelmiyor. Bir de böyle Fun Rooms diye bir şey de bitirdik. Neyse arkadaşlar siz bu Backrooms'tan daha iyi kaçarsınız. Valla ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Abi kafam sallanıyor. Of ya, bir de en iyi levelde bitiriyormuşuz. Bu arada abi kafam sallanıyor. Ben burayı ne olduğunu anladım da. Ah. Bakayım etrafa bakalım. Ya abi ya of, videomuz keşke şu an bitmeseydi. Ama uzun yaparsın da izlenmiyor arkadaşlar video, biliyorsunuz değil mi? Aslında yine uzun da. Ya abi ya çok güzel bir levelmiş. Aslında bunu yapabilirmiş.